Arı inan.
Tarihe tanıklık edenler. bin dokuz yüz doksan yedi. Afet İnan ve Yusuf Hikmet Bayur.
Afet İnan.
Objektif olmalı. Ben mesela, o Karlsbad hatıralarını bir türlü çıkaramıyorum.
Hikmet Bayur.
Niçin?
Afet İnan.
Biliyorsunuz, orada bir takım hususi şeyler var. İstismar edilir diye korkuyorum.
Hikmet Bayur.
Çıkmasa daha iyi.
Afet İnan.
Sonra, İslam tarihi üzerinde, bütün el yazılarıyla notları var. Bugün gene de olmaz. O da olmaz.
Hikmet Bayur.
Hindistan gazetelerine bile geçti. Ben, Afganistan'taydım o vakit.
Arı inan.
İslam tarihi mi?
Hikmet Bayur.
Atatürk, peygamberi yazıyordu. İslam tarihinden çok, peygamberin hayatını, şimdiye kadar yazan olmadı diye, kendisi yazmıştır.